Yani bu koronavirüsü ne mevsimsel grip kadar e, ölüm oranlarının e, düşük olduğu bir e, virüs ne de tüm insanlığı yok edecek, çocukları, kadınları, e, yaşlıları yok edecek kadar simsiyah bir virüs. Yani insanlığın sonunu getirecek bir virüs değil bu. O yüzden aslında çocuklara yardım etmenin birinci koşulu doğru bilgiden geçiyor. Eğer bizim bu virüsle ilgili bilgilerimiz gerçekçi ve doğru olursa çocuklarla olan konuşmalarımızda ya da çocuklara olan yaklaşımımızda daha doğru bir yere gelmiş oluruz. Şimdi bunun için ne yapmak gerekiyor? Elbette sosyal medyadan artık kaçış yok. Birçok kişinin artık sosyal medya hesapları var. Burada benim tavsiyem, ki ben de bu şekilde yapıyorum, resmi kurumları ya da çok güvenilir hekimleri takip etmek gerekiyor. Özellikle de enfeksiyon hastalıkları uzmanları ve bu alanla yine ilgilenen nöroloji uzmanlarının görüşleri daha kıymetli. Onun dışında şu anda Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın resmi olarak düzenli yaptığı bildirileri okumak, yine Dünya Sağlık Örgütü'nün düzenli olarak bu konuyla ilgili verdiği bilgileri edinmek bizi çocuklarla yaptığımız görüşmelerde daha sağlıklı bir yere getirecektir. Neden bu önemli? Şimdi biz bazen şöyle düşünüyoruz. Hani ben çok endişeliyim ama çocuğum bunu anlamıyor. Ona belli etmeden yapıyorum diye düşünüyoruz. Aslında öyle değil. Bir çocuk bir aylıkken de, altı aylıkken de, bir yaşındayken de annenin stresini hissedebiliyor. Eğer anne aşırı stresli ya da kaygılıysa bu aynı şekilde baba için de geçerli. Ya ebeveyn içerisinde çocuğa bakan kişilerin yoğun kaygı ve streslerini çocuk hissedebiliyor. Ve bu stres bir şekilde çocuğa da aktarılıyor. Tabii bunlar küçük yaş grubu için sıfır üç yaş gibi düşünün. Bir de üç altı yaş grubu var. Yani daha sözel dediğimiz verbalizasyon yeteneğinin de geliştiği bir takım çocuklar var. Bu çocuklarda da yine e, bu olayların dürüst bir şekilde gerçekçi ve yanlış olmayan bilgilerle anlatılması gerekiyor mu? Bu sorunun cevabı evet. Özellikle bizim ikiye ayırdığımız sıfır altı yaştan sonraki bunlar soyut dönem, bir de somut dönem dediğimiz artık gerçekten hastalıkların farkında, ölüm kavramının biraz daha geliştiği çocuk yaş grubunda ise gerçeklerden gerçekten kaçış yok. Çünkü bu çocuklar okulda, televizyonda ya da farklı mecralardan bunlarla ilgili zaten bilgi edinecekler. Eğer siz bu olay yok, bunlar asla böyle şeyler gerçekleşmemiş, bize hiçbir şey olmaz gibi gerçekçi olmayan yaklaşımlara girerseniz de çocuğun güveni sarsılacaktır. Ya da tam tersi çok kötü bir tablo çizerseniz de çocuktaki kaygı ve endişe artacaktır. O yüzden ortada olup, gerçekçi olup, dürüst olup bu konuları konuşmakta fayda var. Bir de tabii konuşmaya başlamadan önce de çocukla da şunu sormak lazım. Sen ne biliyorsun? Belki biz konuşmadan önce çocuğun doğru bildiği aslında yanlış olan bilgileri de öğrenirsek o bilgileri de düzeltme şansımız olabilir. Böyle ölüm oranlarını vermek çok, yani daha küçük yaş grubunda çok doğru olmayabilir. Çünkü şöyle bir endişeleri olabilir. İşte sen yaşlısın, bu sefer sana bir şey olacak. Sen öleceksin. Ee, şimdi bu durumda da işte bu gerçekçi bilgilerin çocukların anlayabileceği ve onların korku ve endişelerini azalt, e, arttırmayacak bir düzlemde tartışılması gerekiyor.
Ve çocukların ölüm oranları düşük, evet, ama ölüm, bu bozukluğu, yani virüsü bulaştırma ihtimalleri var. O nedenle de çocukların özellikle hijyen kurallarına uyması konusunda bilgilendirmek gerekiyor. Biz çocukları korkutmayacağız, aşırı detay bilgilere boğmayacağız. Zaten biz de aslında birçok şey bilmiyoruz. Yani biz de aslında virüsler konusunda çok yeterince bilgi sahip olduğumuzu iddia edemeyiz. Özellikle bu virüsle ilgili de yine aynı şey geçerli. Bu durumda genel çerçevede bilgi verdikten sonra bu bozukluktan nasıl kendimizi koruyacağız? Sağlık Bakanlığı tarafından bir karantina alınmadığı sürece çocukları tamamen hayattan izole etmenin çok doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü bu var olanın gerçekliğinin ötesinde çocuklarda aşırı ve dehşete de yol açabilir. Biliyoruz çocuklar temizliğe çok dikkat etmeyebilirler. Ellerini falan çok iyi yıkamayabilirler. İşte bunun öğretilmesi gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği şey yirmi otuz saniyelik bir el yıkama süresi. Bunu çocuk tam hesaplayamayabilir. İşte elimi ne kadar, kaç saniye falan diye bir şarkı üretebilirsiniz. O şarkı bitene kadar elini yıka gibi şeyler olabilir. İşte öksürdüğünde, aksırdığında işte elini nasıl kapatması gerektiğiyle ilgili bir takım bilgiler hani verilmesi çocuklar açısından daha uygun yöntemler olacak. Yani evet, bu tatil izin verdiği gibi değil ama normal şartlar altında çocuklara ne yapıyorduk tatil dönemlerinde? Tamamen serbest bırakıp televizyon mu izlettiriyorduk? Hayır. Tamamen telefon, tablet mi veriyorduk? Hayır. Ki aslında verenler de var ama hani verilmemesi gerekiyor diye anlatayım. Daha doğru bir ifade olacaktır belki. Rutinlerin çok fazla bozulmasını istemiyoruz. Bu anlamda da normal zamanlarda bu çocuk eğer kitabını olarak o kitap okuması gerekiyorsa kitabını okuyacak. Günde işte birkaç saat televizyon izlemesi gerekiyorsa onlar izletilebilir. Ama şuna da biraz dikkat etmek gerekiyor. Evin içerisinde sürekli koronavirüsün konuşulması, basın yayında sürekli koronavirüsle ilgili videoların açılması, haberlerin izlenmesi de çocuklardaki gerçeklik algısını biraz bozabilir. Daha farklı konuların da konuşulduğu bir ev ortamı yaratmanız gerekiyor. Bunun dışında okullar kapatıldığı zaman da çocukla ilgili bundan sonraki senin bu okul tatilinde okullar yeniden açılana kadar ne olması gerekiyor biraz daha detaylı bir şekilde çocuğa anlatmak, aktarmak gerekiyor.